Evet, bugün muhtarlarımızdan Mehmet Emin Öztürk'le e, bir aradayız. Kendisini dinliyoruz. Şu anda bir, önce kendisini bir tanısın.
Mehmet Emin Öztürk, Efeler Mahallesi, Didim Efeler Mahallesi muhtarıyım. İkinci dönemim. Ee, görevimi ve işimi severek yapıyorum çünkü biz isteyerek geldik. Kimsenin zorlamasıyla gelmedik. O yüzden e, birincisi mecburiyet, ikincisi de ben kendim severek yapıyorum. Hafta sonları gece gündüz e, iki camda bir de kapıda kartlarım var. Bayram günü bile açmışlığım oluyordur. Hiçbir zaman üşenmem. Saat, dakika veririm. Uzaksam yarım saat derim, yakınsam on dakika, yirmi dakika e, gelirim, vatandaşın işini çözmeye çalışırım. Çünkü bizim görevimiz bu. Hiçbir zaman üşenme olayımız yok. Belki de gençliğimizin vermiş olduğu bir şey. Bir de işimi severek yaptığım için. E, koronavirüs olayı başladığından beri Vefa grubu oluşturuldu. Vefa grubunda e, gönüllü olarak başladığından beri yaklaşık bir, bir buçuk ay geçti. E, sokağa çıkma yasaklarında bile ekmek dağıtımı, ilaçlar, nöbetçi eczanelerden altmış beş yaş üstü ilaçları götürdük. Onun haricinde saat beşten sonra e, hayırsever sahibi vatandaşların e, bizlere teslim etmiş olduğu koliler var. Ramazan kolileri ya da şunlar bunlar. E, beşten sonra da kendim e, özel olarak o insanlarla uğraşıyorum. Bilgisayarımda iki yüz kırk tane yakın kayıtlı var. Cep telefonunda da acil olanlar var bu ihtiyaç sahibi insanların. Onlarla özellikle ilgileniyorum. Çünkü sonuçta hepimiz bugün e, iyiyiz ama yarın ne olacağımız belli değil. O yüzden e, o ihtiyaç sahibi insanları hiçbir zaman e, ötelemedik. Hiçbir kimseyi de ayırmadık. Hepsi başka mahallelerde gidiyoruz bazen. Diyorlar şurada da şu şahıs var, A şahsı, B şahsı. Elimizden geldiği kadar. Sonuçta e, hepimiz insanız ve ortak paydamız insan. Vicdanımızı e, rahat ettirmek için her şeyden önce inancımız gereği ve kültürümüz gereği elimden geldiğince e, insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Mahallemizde kaç nüfus var?
yirmi bir bin doksan.
Bunların hepsine ulaşabildiniz mi?
Yüzde seksen beş diyelim çünkü yazdıkçılar da olduğu için e, ulaştım çünkü seçmen kağıtlarını birebir dağıttım.
Evet.
Dört defa seçmen kağıtlarını dağıttım. Birçoğunun artık nerede oturduğunu bile ezberledim hemen hemen. doksan üçten beri de Didim'de olduğum için üstüne son gelenler belki ya da bu bir buçuk yıldır Form D'ler vardı daha önceden. Bize bir, bir ayda kaç kişi kaydolduysa hepsi geliyordu. Gidip tek tek kapılarını çalıp oturuyorsa imza attırıyorduk. O iyiydi o sistem.
Evet.
Birebir görüyorduk kimin geldiğini, yeni gelenleri. Ama bir buçuk yıldır o Form D olayı kalktı.
Kimin gelip kimin gittiğini pek e, artık takip edemiyoruz ama e, çok geziyorum. Özellikle yürüyorum. Araç kullanmamaya çalışıyorum. Daha fazla insanlarla sohbet etmek veya beni gördükleri zaman "Aa muhtar seni gördüm iyi oldu işte sokak lambası yanmıyor ya da işte şurada şey açıldı."
Evet.
Sağ olsun müdürlerle de e, bütün birim amirleri, müdürlerimiz WhatsApp'tan fotoğraf çekip atıyorum hiç kendisini telefondan da aramıyorum çünkü sağ olsunlar benim niyetimin ne olduğunu bildikleri için işte gündüz aydınlatmalar yanıyor. Ayda müdürüne şey yapıyorum. Su patlamış fotoğraf atıyorum. E, Büyükşehir Müdürünü e, Korhan Bey'i. Onlar da elinden geldiği kadar çünkü sonuçta boşa akan su ve enerji.
Evet.
Enerji için dünya birbirine savaş açmış durumda.
Girmiş. Evet.
Boşa gitmesin. E, ve o insanlar boşa giden enerjilerin ekstradan faturalarına yansıdığı için yani e, herkes mutlu olsun diye elimizden geldiği kadar mücadele ediyoruz.
Şimdi, evet. Peki koronavirüs başladığından beri ilçenizde nüfus artışı oldu mu? Az önce dediğiniz yazlıkçılar var diye.
Oldu evet. Bayağı bir oldu. Ee, özellikle kayıtları burada olanlar bile hala daha gelenler var. Kaydı Didim'de olduğu için onu almama şansı yok yasaklara. İkametgahını E-Devlet'ten çıkartıp eline aldığı zaman Didim'e rahatça gelebiliyor. Ee, onun e, karantinaya alınıyor. on dört gün gözlem altında kalınıyor. Ee, Didim'de bayağı bir yabancı zaten büyük marketlerde o arkadaşlarla da çoğuyla sohbet ediyoruz. Ee, yabancı insanlar, herkes bulunduğu yerdeki insanları ezberlediği için yeni gelen simaların çok olduğunu sitelerde hatta bazen bekçilerde falan sohbet ediyoruz. Ee, Didim'de bir belki yüzde otuzdan fazla bir artış var. Araçlardan da belli.
Araçlardan belli. Hatta
Park eden önceden sokaklar boş olan sokaklar yani ıssız olan mahalle köşelerinde bile insanlar yani araç parkı bayağı bir çok.
evet.
O anlamda Didim'e geliş çok.
Hatta yurt dışı plakalı araçlar bile arttı, görüyoruz biz de.
Evet. Ee,
Peki karantina süreci uygulanıyor mu? Yani vatandaş uyuyor mu?
kısmen diyelim. Çünkü e, büyük marketlerde karşılaşıyoruz. Soruyorsak da diyoruz ki bu kanun sizin için çıkmış, bizim için sorun değil. Yüzde bir buçuk ve bir buçuğun içinde de elli yaş üstü, altmış beş bile değil, elli yaş üstü vücut direnci zayıf olan insanları götürecek. Bunu da ilk siz gideceksiniz diye biz güzellikle uyarıyoruz. Kimseyi ihbar etmiyoruz çünkü sonuçta hepimiz insanız. Kimse durup dururken ceza yemesin ama kibar bir şekilde uyarıyoruz. Ee, birçok yerde karşılaştığımız zaman işte hemen gidiyorum falan ama yani biraz o yasaklar deliniyor.
Hı? Evet. Deniliyor.
Ama e, dışarıdan gelenlerin çok olduğu için e, Didim'in Personeli belki Didim'in nüfusuna göredir ama dışarıdan gelenlere ekstra mesela yazın polisler e, çevre ilçelerden takviye geliyordu.
Takviye kuvvet geliyor.
Şu anda o yok. Belki ondan kaynaklanabilir. Aynı şekilde zabıtası ya da işte kaymakamlığı ya da bütün kurumlar e, normal kış modunda olduğu için e, yetişmeme durumu normaldir yani. Çünkü bir de ekstradan işte ya altmış beş yaş üstü maaşları çekip bankadan evlere götürmeler, e, ihtiyaçlarını karşılamalar, özellikle vefa gruplarının, e, ilaçlar şunlar bunlar yüz elli beş yüz on iki belediye, e, kaymakamlık bütün şeyini, enerjisini bunlara harcadığı için belki de
Ee, biz Hı. Evet. Ama bence Didim'de çok da başarılı çalışıyor Vefa grubu.
evet.
Şöyle tahmin ediyoruz yani gördüğümüz kadarıyla kaymakamlık her gün verileri paylaşıyor. Kaç çağrı geldi, kaçına cevap verildi.
Evet.
Ya binde dört gibi bir fark oluyor hemen hemen.
Aydın, Aydın'da birinci olmuş zaten.
Evet.
Ee, geçen hangi müdürün birisi söyledi de yani her şeyden önce vicdanen, çünkü inancımız gereği ve kültürümüz gereği Avrupa ne kadar sokaklara atsa da ya da hastaneye almasa da biz e, ataerkil bir e, kültüre sahip olduğumuz için biz yaşlılarımıza sahip çıkıyoruz.
Hı.
E, o anlamda e, vicdanen ve inancımız gereği biz onların yanındayız her zaman.
Teşekkür ediyoruz.
Söylüyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Sağ olun, teşekkürler. İyi çalışmalar.
Teşekkürler, sağ olun.